Tamam.
İşte. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ne merhabası ya.
Kanka bırak da ben videoya gireyim. Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Furkan T V'de. Bugün ekiple beraber rank kasıyoruz. Avrupa sunucusundayız. Bakalım neler gelecek başımıza. Konuşsanız amına koyayım.
Hepsi hepsi.
Ah çok kötü öldüm. Bartu'nun prensesi ne abi?
Bir tane. Helal.
Abi YouTube'a video çekmek biraz daha resmiyet istiyor ya. Sıkıntı gibi böyle.
A.
E tabi ilk video. Oğlum öldü sandım. TikTok'un en çok ghostlanan yayıncısı YouTube'a döndü. Hadi bakalım.
Furkan T V.
Daha çok rahatız bu arada. Bura iyi ya.
İyiydi.
En azından ghost yemiyoruz. Kanser olmuyoruz.
Flash gelebilir, dikkat edin.
Furkan Türk müsün?
Furkan Türk müsün?
O dedim.
Kürt.
<laughs>
Hem Türk'üm hem Kürt.
Oo iyi yerlerde. Ya
Kanka adam
Yakuba bakamıyorum.
attığı timingi görüyor musun?
girmiş ya.
Bu çocuk benim takipçim de karşımıza gelmiş. Bakarız ya.
Furkan duymuyor bizi.
Benim sesim geliyor değil mi size? Oğlum bizi kim kör ediyor abi?
Bize geliyor da adama gitmiyor. Harbi bizi biri kör etti de.
Bizden biri attı ha onu galiba. Allah. Oğlum gözümü açamıyorum. Kör oldum. <laughs>
Allah razı olsun.
O ölüyordun değil mi ona?
He.
Ah!
Tam,
Abi adam ölmüyor. Veya ben öldüremiyorum.
tam vurdum. Tam vurdum sen öldün ha. Kan
İlk e, videoda böyle bir map'e denk gelmek güzel ya. Abi ben yine kör oldum.
yeter.
Her el şu flashları atmasınlar.
Adam atıyor adam Furkan. Bilal var.
Biliyorum oğlum adam atıyor. O kadar da değil kanka ya.
Bak.
Bakın gördüğünüz gibi inşaat alanı diyor.
Senden beklenir.
Anam öleceğiz bir saniye.
Öleceğim.
<laughs> O adam ne komik öldü amına koyayım.
Amına.
Ya abi bak adam dibime giriyor.
Evet.
Ben uyuyorum ya. Duymuyorum çünkü ses çok kısık yani. Bu arada mikrofonumdan dolayı bir sorun var.
Açık olsa da duymayacak.
Sesim çok az gidiyor. Bu yüzden dolayı oyunun sesini çok kıstım arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Sorunu çözene kadar böyle devam edeceğiz. Bak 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 bak. Fare gibi içeri giriyor. Abi vuramayacaktım ya.
Neredeyim lan?
Bu nasıl bir eğim? Jiroskobunuzun bu kadar düşük olması bunlara neden olabilir arkadaşlar. O yüzden sensinizi siz yüksek tutun.
Ya ben jiroskopu çok yükseltmiyorum. Çünkü ekranı titretiyorum.
Kanka A'ya giren bir tane maymun var. Böyle sürüne sürüne giriyor A'ya ya.
Evet evet, smoke atıyor bir de.
Arda öyle kap.
Krom ne yapıyor?
Bu arada bizim takım utanıyor konuşmaya.
Kanka hile olduğumuzu söyleme işte ya.
Canlı yayındayken çatır çatır konuşup sövüyorlar. YouTube videosu çekeceğim dedim diye hepsinin dili tutuldu ya. Niye böyle oldunuz arkadaş?
Çünkü yayından kimse yok ya. Sövecek biri. Furkan beni prefleme ama aklım
Burada linç yemek istemiyor değil mi?
B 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 B.
Ah! Ah! O nasıl ölmedi lan?
Allah belamı vermesin. Bu arada hastayım. Sesim de kötü geliyor bu yüzden.
Tünel girek mi? Bak üç kişi tünel girsin. üç kişi tünel girsin.
Yo yo tünel. E, iki kişi gidebilir tünel.
Tünel girdim ben. Tünel girdim.
Ben de girdim tünel. Flash geldi.
Oo, ağzıma flash yedim lan.
Aldım. Bir daha var tünel.
O başımdakini vursana, ben bıçakla yatacağım burada.
Helal Furki.
Arkadaşlar, ninja
Arka geldi.
Abi döndüm de vuramadım.
avlamak için burada bekliyorum.
Arka iki tane yedi ya. Bir iki tane yedi arka. Diğer sağında sağında.
Furki şey var. Karşın gelecek
Sağında
Burada adam yok
Furki.
kanka.
değil mi?
T tarafa T tarafı Furkan önün önün.
Kanka bak yemin ediyorum bu adam normal vurmuyor
Sağında lan Leer
Deriz.
ya.
sağında.
Ama iki tane vurdum yani. İki hit vurdum.
Tam o bir love öbür love çok love çok love.
Tamam, olov ol olov. Alırsın ya. Sakin ol.
Önünde.
Çok iyisin oğlum.
Helal.
Eline sağlık.
Sulandım.
Sakin.
Kanka çok heyecanlandım.
İşaret.
Kanka tünelde iki aldım ben.
Allah ben orada mal gibi kaldım ya. Tabancayı değişiyordum.
Abi tekrardan A yapsanıza hızlı bir şekilde çatıdan flash atın.
Arkadan vurdu. Flash alacak var ama.
Oğlum nasıl yok?
Kanka bir A K çektim, bir kaskelek çektim.
Şu karşıya da bir smoke atacağım.
Bir flash daha yedim ben.
Kuruyorum, koru beni.
Yiyorsa çıksana.
Arkadaşlar bu maç biraz şey oldu. Ciddi bir maç oldu. Pek makara yapamadık.
C T'de o da Furkan.
Oğlum adamı gördüm, yirmi saat sonra reaksiyon verdim ya. Arkadaşlar B-Long gidiyoruz.
Og var şimdi deme.
Hadi hızlı bir şekilde B-Long.
Okey.
Learis dinle. Arkadaşlar İstiklal Marşı okunuyor. Kımıldayan gaydir.
Sensei ne yapıyorsun?
Eee bu kımıldadık ya.
Sabah... <laughs> Oğlum niye kımıldadınız? Ölecektik.
Birader ben, ben maç veremem.
Arkadaşlar bu ara bu arada Sensei vatan haini P K K'lı FETÖ'cüymüş. Bilginiz olsun.
Sen sen Kürt olabilir.
<laughs> Yok artık.
Ya
Krom sakin lan.
Onun
öldü. Kanka bu maç buradan gidecek, ben söyleyeyim bak. Onu yapmayacaksınız.
ya gitmeyecek oğlum, saçmalamayın ya. Gelin bir, gelin bir, beni dinleyin. Gelin bir. İstiklal Marşı okuduk oğlum ya, bir sakin olun. İstiklal Marşı okudu. Saygı duruşu yaptık.
Değil mi oğlum?
Evet. Gelin abi.
İstiklal Marşı'ndan çekilen de
Gelin.
Furkan bence Furkan bence bunu bunu videoya koyma kanka.
A-Long gelin abi. A-Long gelin. A-Long flash. A-Long flash. Gel.
Adam da şikayet eder var ya, hakaretten içeri alır.
Saçmalama oğlum. Yok anasının nikahı. Kanka alırsınız bu eli. Hadi bu eli almanız lazım. Bak bu eli verirsek maç gider.
kime?
Oğlum biz niye bu kadar ciddiyiz? Nasıldı? Onlar arkadan havlar.
Ha, güldürme bak. Eğim kayıyor.
Bunu da koyarım ya.
Ya ata
Bekle. Koş. Koş abi.
bekleyemedim.
Koş abi. Abi bu adamlar niye bana piklemiyor? Ben kill alamadım çok düzgün ha. Sensei kaydı açmadan önce sen dedin ki on beş kill alırsan tam da on beş kill aldım.
on beş demedim birader, yirmi dedim. Hatta bunlara da söyledim.
Harbi tam da o, o civar bir şey aldım ya. Çok şey oldu.
yirmi dedim.
Ya sonuç olarak ne yapabilirim? Siz kolsuz değilsiniz ki bütün adamları ben vurayım. Yapacak bir şey yok, kazandık.
Bir an kolsuz tuttuğunu diyeceksin.
Kanka bu son adam nerede?